Ee, Güney Kore'deki yurt odamı size tanıtacağım. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu tarafa doğru gelelim. Arkadaşlar e, benim yurdumun odasının kapısı bu. Ee, şey Güney Kore'de genellikle yurt odalarında arkadaşlar bunlar olur. Ee, şifreli girişler olur. Ben size göster... Ay yok, bu yanlış, bekle bir saniye. <laughs> Böyle bu şekilde giriyoruz. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ve böyle işte. Arkadaşlar e, yurt odalarında genellikle bu kadar genişlikte bu kadar e, dolaplar yok. Ama e, şükürler olsun ki benim yurdumun odasında e, bu kadar e, o şeyler var. Dolaplar var. O yüzden o konuda şanslıyım. Ama bunlar genellikle işte ekstra eşyalar koyulmak için e, konu, koyuluyor arkadaşlar. E, ben de size bu tarafı göstereyim şimdi. Arkadaşlar işte ayakkabılar, ayakkabılarım, işte e, genellikle ne koyabilirsiniz? Valizdir vesairedir veyahut da başka şeyler. E, ekstra ne koyabiliyorsanız buraya koyabilirsiniz. Burada burası da var, burası da genişlikte. Zaten e, burası bir taraf benim oluyor, bir taraf da arkadaşımın oluyor. O da arkadaşımın oluyor. Bu şekilde. Bot güzel. Botu gösterelim. Yeni marka. <laughs> Ma şey reklam yok. Reklam yok, reklam yok. Arkadaşlar şunu da göstereyim size. Arkadaşlar e, bu Güney Kore'deki evlerde genellikle var. Güney Kore'nin evlerinin kapıları aslında böyle bu şekilde. Buraya da böyle yapmaları benim hoşuma gitti. Aslında iki kapı olması biraz saçma gibi gelebilir ama aslında mantıklı. Şimdi biz klimayı açtıktan sonra, yer ısıtmasını açtıktan sonra bu işe yarıyor. O yüzden beğeniyorum. Bir de cam falan filan hoş, afili duruyor. O yüzden beğeniyorum. Şimdi ay, dur, ayakkabıları çıkaralım ona göre. Evet, ilk girişimizi yapıyoruz. İlk girişimizde bizi e, tabii ki de arkadaşlar e, dolap yine karşılıyor. İşte battaniye, battaniyedir, <laughs> havludur, işte pikedir, işte nevresimdir, işte dosyadır falan filan. Valizler, valizler bayağı büyük. Siyahlar, güzeller yani, ben beğeniyorum. E, işte bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle yerleştirebilirsiniz. Güzel oluyor. Evet, kapatalım. Çöplerimi de koyuyorum ha arada. <laughs> Poşet moşet falan filan onları da koyabilirsiniz.
Ee, şimdi şurayı açmayayım ya, bu arkadaşımın, tamam. Onu açmayacağım. Unuttum yerimi. Her neyse arkadaşlar, işte buraya da falan vesaire kullanabilirsiniz. İşte laptopunuzun e, çantasını vesaire falan filan. Orası da işe yarıyor yani. Eğer yer bulamadıysanız. Arkadaşlar işte kozmetik ürünlerimi, işte makyajdır vesaire bunları buraya koyabiliyorum. İşte bunu da burada unutmuşum. <laughs> Her neyse. Ee, işte bu işte ne deniyor buna? Ha, kıyafetlerim. Ee, kıyafetlerimi koyuyorum. Pantolonlarım, işte e, tişörtler vesaire, pijamalar. İşte bunlar koyulabiliyor. Reklam yok. Her neyse, onu görmezden gelin. Neyse. Ee, işte ojeler falan filan. Arkadaşlar kızlar gelecekse gerçekten bunu getirsinler. Gerçekten bunu getirsinler. Onlar anladı beni, neyse. Allah billahi getirin, o güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, ben burada bunu çok sevdim. Hani aynanın böyle küçük olması, havluluk için bunu böyle koymaları bile benim çok hoşuma gitti açıkçası. Gömlek. Havluluk aslında o gömlek için değil de havlu koymak için vesaire. Arkadaşlar bu da benim çalışma masam. İşte gördüğünüz kitaplarınızı vesaire, kalemdir. İşte başka bir eşya, hani bunu koyabilirsiniz. Yani ben bu şekilde koymayı tercih ettim. Şu an zaten ben bir haftalığım. Aslında karantina dönemindeyim. Ee, şu an bu kadar yerleşebildim arkadaşlar. Anca bunları koyabildim. Daha zaten gerisi gelecek. İsterseniz gerisinin gelmesini isterseniz abone ve beğeni yaparsanız gerisi kesinlikle gelir. Hem de yorumlara neler yapmam gerekiyor, Güney Kore ile alakalı neler istiyorsanız ben onları size göre yaparım. Siz isteyin, ben yapayım. Ee, arkadaşlar işte şurada ee, bu da keza dolaplık, işte e, gözlük vesaire koyabileceğiniz işte. Oo. <laughs> Her neyse. Ee, arkadaşlar bu var. Hayatımda gördüğüm en saçma gereksiz bir şey. Ne için kullanıldı onu da anlamadım. Ama kullanılmış işte gözlüktür vesairedir. Türk parasını getirmesem zaten içimde kalırdı. Türk parasını getireceğim. Her neyse. Size Türk parasıyla aslında e, şey parasını da göstereyim de. Bizim bildiğimiz buradaki e, bunlar bu şekilde. Bunların paraları bu şekilde. Bizim işte yüz kuruş. Yani aynı düşünebilirsiniz. Hani bu yüz, bu da yüz. Bu şekilde. Bunda pek bir şey yok. Böyle. Size ye, şey yiyeceklerinizi getirmenizi tavsiye ederim Türkiye'den. En azından e, nasıl desem e, karantina döneminde pek fazla para harcamamak için iki haftalık, hani ne biliyoruz ne bilmiyoruz, dışarı çıkmıyoruz. O yüzden ücretlerini bilmediğiniz için iki haftalık vesaire daha fazla için Getirebilirsiniz. Kahve ihtiyacınız varsa onları getirebilirsiniz ya da noodle'dır falan vesairedir. Onları bisküvidir. Bence getirin. Ama özellikle kahve falan getirin. Gerçekten işe yarıyor. Ee, bu da benim yatağım. Ben bunun içinde yatıyorum. <laughs> Ben burada yatıyorum, uyuyorum. Aslında rahat mı? Türkiye'deki gibi mi? Arkadaşlar Türkiye'deki gibi rahatlık değil. Sert. Biraz ilk başta, ilk gün aslında çok rahatsız olmuştum. Ama şimdi alıştım. Ee, sert olmasına rağmen. Bunları da arkadaşlar e, buradan alabiliyorsunuz ama ücreti var. E, pahalı. Ben size tavsiyem getirin. Eğer getirebiliyorsanız getirin. Getiremiyorsanız bile ona göre zaten bulursunuz. İlk başta almazsınız da başkalarından rica edip de hani ucuzuna da bulabilirsiniz. Onu yapan bir, birini tanıyorum. Ee, arkadaşlar buzdolabı normalde Güney, e, Güney Kore'de e, her yerde var mı bilmiyorum ama genellikle var diye biliyorum. Görmüştüm çoğu videolarda. Burada da var arkadaşlar buzdolabı. Buzdolabı küçük mini <laughs> buzdolabı neyse. Arkadaşlar bunu koyabiliyoruz. İşte bunları şu anlık zaten bir haftalık olduğumuz için pek bir şey koymadık zaten. O yüzden gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben en çok özelliği niye beğendim biliyor musunuz? Şu klimayı ya. Sizce Türkiye'de her yerde var mı? Bence yok. Bence yok. Kesinlikle yok. Ama işte Güney Kore bunları düşünüyor. Ha, size de bir özellik göstereyim. Her odanın e, Wi-Fi'si var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle Wi-Fi'leri var. Arkada da şey var. <laughs> Yosun var. O ekmek arkadaşlar. Biz öyle değerlendirmeye karar verdik. <laughs> Her yerde bulamazsınız. Ben buldum, koyduk işte o şekilde. <laughs> Ondan benim de haberim yoktu. Arkadaşım koymuş maalesef. <laughs> Allah razı olsun. Her neyse arkadaşlar. Hani çok e, sorarsınız diye belki gerçekten yer ısıtması var mı? Gerçekten yer ısıtması var. Alttan yer ısıtması var. Ve bunu dereceyle şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar işte şuradan ayarlıyorsunuz. Basıyorsunuz. yirmi altı mı? Yukarıya çıkartıyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz. Kesinlikle hani çok güzel. Onu ayarını siz yapıyorsunuz. Klimanın ayarını siz de yapabiliyorsunuz. Ben başlattım şimdi. Kapattım pardon. Başlattım. Açtım. İndirdim. Sonra yukarı kaldırdım. Bu e, bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Aslında niye bunu bu kadar çok ayağı anlattım onu da bilmiyorum. Bunu arkadaşlar daha kullanmadım. İnşallah kullanmayı nasip olurum. Acaba niçin kullanılıyor? Ay vallahi da çalıyor. Ee, şey güvenliği aramak için önemli bir şey olduğu zaman o şekilde de kullanabilirsiniz. Ben daha kullanmadım. Daha önemli bir işim olmadı. Öyle. Arkadaşlar işte size bu masamı tanıttım. Ha, gelelim şimdi tuvalete doğru. Tuvalete doğru.
<laughs> Tuvalete doğru ama ışığı. Ha, tuvalette arkadaşlar gördüğünüz gibi her neyse bir şey olmaz artık. Sizin için giriyorum bu kadar. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin bence. Çünkü Güney Kore ile alakalı ne istiyorsanız, siz ne isterseniz o videolar gelecek. Yorumlarda da yazarsınız eğer beğenirseniz. Arkadaşlar işte e, aynamız çok büyük. Bu yüzden onu çok seviyorum. Şuradan açayım ki daha iyi olur. E, böyle bu şekilde de var. Böyle hani nasıl desem böyle kullanışlı. Aslında biz, e, ben yeni geldiğim için, aslında biz yeni geldiğimiz için, e, biz yeni geldiğimiz için e, pek bir şey koyamadık. Ama size hemen göstereyim dedim. Güney Kore ile alakalı her şeyi göstereceğiz daha doğrusu. İşte ıslak mendildir falan vesairedir. İşte ne gösterecek işte. Yani böyle. Oradan reklam kasmıyoruz. Her neyse. Bu şekilde havlularımızı ve vesaire koyabileceğiniz bir yer. Aslında güzel. Ben burayı mantıklı gördüm. Her yerde yok. Güney Kore'nin her yerinde yok. Kapılar mesela güzel yani. Renkleri güzel, hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar. Lambalar da böyle güzel. Bir tanesini kapatıp bir tanesini de açabiliyorsunuz. Orada e, bir sıkıntı olmuyor. E, bu kadar da oda turum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer izlediyseniz e, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güney Kore ile alakalı ne istiyorsanız o videolar gelecek. Arkadaşlar bu kanalda e, hem e, Güney Kore ile alakalı ne isterseniz olur da burada bir aile olalım. Hani e, bu kız e, Güney Kore'ye gitmiş ve buradaki hayallerini gerçekleştiriyor ve benim de hayallerimi birlikte ortak olmanızı isterim arkadaşlar. E, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.